Güzel oldu bayağı ya. Yakıştı yani. Şimdi ben biraz daha bir makyaj yaptım mı evde? Tamam. Ay Orhan ay. Sana inadımdan şu girdiğim hallere bak yani.
Ayten. Saatler olsun ya. Bakıyorum erken başlamışsın nişan hazırlığına.
Hayırdır? Sen beni mi takip ediyorsun?
Ne takip etmesi ya? Sipariş getirdiydim şuraya. Bak söylemeyeyim söylemeyeyim diyorum da dayanamıyorum yani. Ya bu herif senin arkadaşın mı, başka bir şeyin mi? Ya bu herif senin patronun patronun. Beraber nişana gitmek ne?
<laughs> Allah Allah. Sen patronun peşinden hapishanelere, ziyaretlere gidiyorsun. Biz ağzımızı açıyoruz mu?
Hayda, gene mi aynı mesele ya? Ya kadıncağız rica etti, rica etti. Çocuklarıma göz kulak ol dedi. Bir iki bir şey istedi, onları hallettim. Ya ne var bunda yani? İnsaniyetlik namına ya, insaniyetlik.
Ha bravo, insaniyetlik. Benimki de tamamen ondan. Benim de patronum nişana gel diye davet etti. Ben de insaniyetlik namına gidiyorum onunla beraber nişana.
Kızım aynı şey mi ya? Bir de süslenmiş püslenmişsin. Hale bak ya, sanki nişan senin nişanın.
Bana bak, ağzından çıkanı kulağın duysun ha. Ayrıca sana ne oluyor? Sen niye bu kadar bu konuya taktın ya? Ne oldu? Yoksa kıskanıyor musun sen beni?
Ya ne kıskanacağım Ayten, Allah'ını seversen ya. Benim derdim o herifle. Bak sırf bana inadına, bana pislik olsun diye seni çağırmadıysa o nişana ben de Orhan değilim.
Öf. Gerçekten.
Ayten Hanım, ne oluyor burada? Yoksa bu herif yine mi rahatsız ediyorsun? Ya koçum, sen bu hanımefendiyi bir rahat bıraksana artık ya. Bir sal ya.
Ne diyorsun lan sen?
Aa! Ah kolum!
Aa! Emin Bey, iyi misiniz? Ne yapıyorsun Orhan? İyice delirdin ha.
Ya hiçbir şey yapmadım ki. Dokundum kendini yere attı manyak.
Ah kolum kesin kırıldı, kesin. Ay çok acıyor.
Ay Allah, bir bakayım şurası mı?
Ay, dokunmayın, dokunmayın Ayten Hanım, çok fenayım. Of.
Ay.
Kalk lan.
Kesin kırıldı, kesin. Of çok acıyor. Kesin kırıldı ya.
Kalk lan kalk. Kalk manyak herif kalk. Numara yapma.
Orhan hala ne diyorsun ya? Görmüyor musun adamın halini? Tamam siz yavaş yavaş yaslanın bana. Ben yardım edeyim size.
Ayten Hanım.
Yavaş yavaş.
Bakın görün bu herifin yüzünü işte bakın. Bu adam var ya vahşi bu vahşi. Ay kesin kırıldı ah.
Ay biz sizinle bir doktora gidelim Emin Bey.
Yok yok Ayten Hanım siz hiç zahmet etmeyin ben giderim.
Olur mu öyle şey? Beraber gidelim lütfen.
Ah, Ayten Hanım ben nişanda takmak için bir altın almıştım. Onu dükkanda unuttum. Siz onu benim yerime alıverin. Ben hastane dönüşü dükkanda buluşalım olur mu?
Tamam ama en azından ben sizi taksiye kadar geçireyim.
Olur. Ay kesin kırıldı ah.
Orhan sana ne diyeyim artık? Pes ne diyeyim ben sana?
Of. Kesin kırıldı. Bu parçalı kırık bu.
Çok mu acıyor?
Of çok acıyor ya.
Ay Allah'ım yarabbim.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden.
Öyle yine de ışık aramakla geçecek.